Üniversitenin içinde açılan Bursa Ekmek Sanayi AŞ'nin açılışına Recep Altepe katılıyor. Biraz önce AKP aracı üniversiteye giriş yaptı. Şu anda AKP aracı, AKP seçim aracı BESAŞ'ın önünde bekliyor. Oraya doğru ilerliyoruz. Biriken polis araçları, servislerle getirilen bindirme pitalar, üniversitenin içinde üniformalı polisler ve AKP seçim aracı, evet. Üniversite sınırlarının içerisinde şu anda AKP seçim aracı. Arayımızı. Çevik kuvvet de burada. Üniversitenin içinde AKP seçim aracı BESAŞ unlu mamullerinin açılış gününde. Gel, gel, gel. Gel. Çeviğin önündeler. Girdi şu anda, girdi.
Gözaltında kalarak bugün öldü arkadaşlar. 13 yaşında bir çocuk öldürüldü. Ve bugün buraya gelmişler ekmek.
Devam et.
Üniversitenin içerisinde ekmek fabrikasının ne işi var? Kamil Gürek gelsin bize üniversitenin bir alanını nasıl peşkeş çektiğini anlatsın.